Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle hoşaf yapacağız. Gerekli olan malzemeden bahsetmek istiyorum sizlere. Bir adet çubuk tarçın, 1 su bardağı kuru üzüm, 2 su bardağı da karışık meyve kuruları. İsterseniz kayısı, isterseniz elma kurusu. Benim elimde şöyle bir takım değişik meyve kurularından koyacağım. Ve eğer elinizde mevcutsa yarım çay bardağı da yaban mersini ilave edeceğim. Kesinlikle şeker kullanmıyoruz. Zaten yaptıktan sonra tadına baktığınızda gerçekten şekerin çok gereksiz olduğunu göreceksiniz. Öncelikle malzemelerimizi bir tencerenin içine ilave ediyoruz. Evet, tüm malzemeyi bir tencerenin içerisine ilave ettik ve şimdi üzerine 2 su bardağı su ilave edeceğim ve bu şekilde biraz kaynayana kadar bekleteceğim. Daha sonra bu suyu süzeceğim. Hoşafımızın böyle berrak olması için bu aşamayı yapmamız gerekiyor. 2 su bardağı su koyduk ve bir taşım kaynatacağım. Tarçını ilave etmeden tabii ki. Ocağın üzerine koydum hoşafımı. Kaynamaya yakın altını kapatacağım ve bu suyu dökeceğim. Bunun sebebi de hoşafımın daha berrak olması. Bir 5 dakika bu şekilde hoşafımızı kaynattıktan sonra alıyoruz ve süzüyoruz. Evet, şimdi süzdük gördüğünüz gibi. Elinizde hangi meyve kurusu varsa ondan kesinlikle yapabilirsiniz bu tarifi. Şimdi süzdükten sonra tekrardan tenceremize ilave ediyoruz ve bu aşamada bir adet çubuk tarçın ilave ediyorum ve üzerine 2 litre su ilave ediyoruz. Şöyle bir Ve tam 2 litremiz oldu. Şimdi ocağın üzerine bırakıyoruz ve kaynayana kadar pişiriyoruz. Hoşafımız hafiften kaynamaya başladı. Şöyle bir kepçe yardımıyla karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi benim yaptığım hoşafta evde hangi meyve kuruları varsa hepsini kattım. Gün kurusu, elma kurusu, yaban mersini, kuru üzüm, çubuk tarçın. Elinizde ne varsa koyabilirsiniz. Çok güzel bir tat elde edeceksiniz. Kaynamaya başladıktan sonra bir 7 dakika daha ocağın üstünde kaynayacak. Daha sonra soğumaya bırakacağız. Evet, gördüğünüz gibi kompostumuz tamamen kaynamaya başladı. 7 dakika bekleteceğiz. Daha sonra alacağız ocağın üzerinden. Kompostumu ocağın üzerinden aldım. Soğumaya bırakacağım ama size göstermek için şu şekilde tabağımın içine koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok berrak. Şöyle soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.